Aa shit. Öldük denebilir yine. <laughs> Gidiyor utandı.
Yazıyor.
Shame. Shame.
Yapıyormuş gibi.
Yani. Ana burada bekliyormuş. Gelip kendini iyiletecek şimdi bak. T-back atacak. Bak. <laughs> Save'imizi atıp gelelim ya.
Bu ne lan? Ben İş Bankası'yla ne ödedim?
Benim kredi borcumu.
<laughs> Bir dakika, ne yazıyor burada? <laughs> Geliyor Asya. Sen nane yemedin mi?
Yedim.
Yememişsin lan. Helal lan sana.
Yedim. Yedim. Yedim diyorum hala. Gel arkadan flash at.
Gel.
Sana bakıyor. Koş koş koş. Nice.
Chill brother. Chill sen de. Okey ama sende kalacak biliyor musun? D C, D C, D C. D C, D C, D C bekliyor orada. Lan çekmiyorum ki, çek.
Geliyor geliyor.
Ben de sanırım.
Çizdi.
Mübarek Asya kardeşim.
Öldüm.
Orası kaçıncı kat?
İki. Ya kör ol artık kör ol. Heh. Kör ol kör.
Kör olası seni bıraktı.
Bıraktı.
Neden? Çünkü T R West'i gördü. T R West buraya yetişir mi? Yetişemezmiş. <laughs> Bambozalı var.
T R üç saniye chase videosu gelir mi?
Ya <laughs> Asya'yı saldı da geldi. Aa, locker açınca bağırtması var.
Ha, beni gördü.
Sana bakıyor ama alt kattan tutsam mesela uf.
Bum.
<laughs> Yanlış lan.
Estağfurullah.
Topluca eğlenmek değil mi amaç? <laughs> Silent Hill'in filmi çıkıyormuş lan, şu dönen kafayı görünce aklıma geldi.
Ha,
Ha.
seni durduran ne?
<laughs> Epic'te indirime girmemesi. <laughs>
<laughs> Ah be. Aa shit. Öldük denebilir yine. Çizdirdi yine. <laughs> Keko ya. <laughs> Gidiyor utandı. <laughs> Utandı gitti.
Lol. Abi adam ikidir bak. Seni ikidir şey yapıyor. <laughs> Yazıyor.
Shame. Shame.
<laughs>
Üç yıllık anladım ben.
Üç yıllık, üç yıldır yayın açıyormuş gibi.
Değil mi yani? Ana burada bekliyormuş.
<laughs> <laughs> Surprise motherfucker.
What the fuck?
<laughs>
Hello. Bıraktı gidiyor. Ya gelsene. <laughs> Chase atacağız.
Ya adamı bıktırma artık, bıktırma. <laughs> Adam plays yapmaya çalışıyor. Video çekecek.
Portalın girişinde bekliyor. Çok komik. Hadi bir de burada beklesin.
Ben geliyorum, hangi portal orası?
Dur ben gidiyorum kilere. Ee, bahçedekiymiş.
Geliyorum bahçeye, adam hevesli <laughs> alsın be.
<laughs> Burada. Adam portala girip çıkıyor sessiz olmak için ya.
Bir tane ortada var. Tam onu anladım da yok, videoyu hiç görmedim ya.
Aa.
Olsa bilirdim.
Listen.
<laughs> Adam uzakları izliyor.
Geliyorum.
<laughs> Diyarlara dalmış gidiyor.
<laughs> Adamı, adamı küstürdük.
Adam tam dalıp uzaklara gitmemiş mi? Film sahnesi gibi. <laughs>
Bir S S alınır abi.
Büyük hayalleri vardı. Gidip bakalım abdest. Pardon abla. <laughs> Şimdi nane yedik gibi.
Naneyi yedin.
Yok artık o kadar değil. Ha bir daha stun. Oha, adamı bir bulluyorum bir bulluyorum. Kör oldu ha. Lan. Ya ben crash yedim gene, şaka gibi.
Al işte.
Geliyorum.
S S'imizi aldık abi, gidelim. Oha yüz level bu baymış.
ไม่ชอบแบบนี้สักนิดเลย
Ya herkes de skill check kaçırsın ya. Yok artık. İyi, kötü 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 kötü. Ya ah be, görmez dedim. Çarpamadı ki. Yok artık. Öyle geleceksin. Bıraktı. Ana beni buldu. Şaka gibi. Ölmemiş. Hissediyorum nereden geleceğini. Git al lan. Vuramadın. Oy.
Nereden geliyor? Aa! İndiremedim paleti. Paletteyim. O da düşecek. Satış yeri burası. <laughs> Abi bu adam yine düştü. Bu adam şimdi iki saatlik ban yiyecek. <laughs> Bunda kalkma var mı lan? Varmış. <laughs> Belmont'a bak, diğer tarafa gitti. Gelip kendini hilletecek şimdi bak. T-back atacak. Bak. <laughs> Batman'i var. Üzgünüm. Bota vurdu neyse ki. Bitiririz bence. Ben şu adama bir flash'a gideyim artık. Bakın şimdi. Açığa gel açığa. Aa, çok duvar dibi düşüyorlar. Save'imizi atıp gelelim ya. Ah be. <laughs> Belmont da gelmiş. Vurma. Aa, bunlar şimdi bana body block da almaz. Evet, alamadılar yani. Evet, gideceksiniz bir de. Oo, nice abi. Ha, öyle le.
Kobe atmama izin verir mi? Belmont da kapıdan çıkacak bence. Benim bir Kobe'm var ya. Ah be, ah be Belmont. Ya beni niye sattılar ki? Adamı Hook'tan ben aldım yani. İnanılmaz. Dur bakalım, Belmont belki alır. Oo, sis atıp kör etti, gördünüz mü? Gerçekten anlamadım.